Evet, kanalımıza hoş geldiniz. MM Cars kanalı. Bugün sizlerle uzun zamandır video atamadığımız için güzel, samimi bir içerik yapmaya karar verdik. Bugün Polo'muzu yıkayacağız. Hani benzinlikte yıkayacağız. Zaten bu bizim rutinimiz Mert'le, siz bilirsiniz kanalın takipçileri. Daha önce de videolarımız var. Güzelce Polo'yu yıkayacağız canlar. Bunu da sizlere göstermek istedik. Sizlerle paylaşmak istedik bu anımızı. İnşallah beğenirsiniz diyoruz. Ve isterseniz POV çekime doğru geçelim. Polo'yu yıkamaya götürelim. Bakalım nasıl olacak. Evet, şöyle arabaya binmeden önce bir şöyle etrafında gezelim istedim canlar. Şöyle bakarsınız, Polo'nun gerçekten güzel renklerinden bir tanesi kendisi. Resif mavi adıyla anılıyor. Reef Blue, İngilizcesi de Reef Blue diye geçiyor. Şu aracı dışarıdan çekelim yıkamadan önce. En çok da Mert ama tropik turuncu rengi hoşuma gidiyor.
Evet, gayet güzel gözüküyor. Bir de siyah jantlarla veya da gam metalle güzel duruyor.
Gerçekten. Evet, gerçekten güzel görünüyor. Anahtarımızın kılıfı vardı ama video çekeceğimiz için çıkarttık. Şöyle anahtarını da göstereyim. Klasik Volkswagen anahtarı. Lakin altta metalik bulunmamakta. Şöyle bir sezin aracı. Şu yukarıda da anten vardı. Anteni şöyle sizlere gösterebilirim. Binmeden önce. Ama görüntüsünü bir tık bozuyordu. O yüzden buradan çıkarttım. Bir tık daha böyle köpek balığı gibi duruyor.
Evet.
Evet, şimdi isterseniz aracın içine doğru geçelim.
Geçelim.
Bu arada araçta App Connect var. Değil mi Mert Bey?
Doğrudur.
CarPlay olarak. Onu da buradan açıp haritayla güzel bir görüntü yapalım istiyoruz. Şöyle kontağımıza can verelim. Tamamdır. 1.0 biraz değişik çalışıyor arkadaşlar. İlk başta normalde yüksek devirle çalışıyor ama biz buraya gelmeden önce biraz yol geldik. O yüzden dolayı o ilk baştaki devir yüksekliğini yapmadı. Araç direkt 1000 devirde stabil bir şekilde çalıştı. İsterseniz şöyle yola doğru çıkalım. Sinyalimizi verip. Evet. Giderken şöyle bir Polo Ibiza deneyimlerimizden bahsedelim istiyoruz. Biliyorsunuz ki Mert de artık bir Ibiza kullanıcısı, Seat kullanıcısı. Onun gözünden hafif böyle karşılaştırmalı bir şekilde araçlarla hakkında konuşalım istedik sizlerle. POV'da da güzel bir görüntü olsun istedik. Şöyle navigasyonumuz falan çok hoş bir görüntü oluyor.
Bu arada da yeni bir kameraya geçtik arkadaşlar sizler için.
Evet, onun için de bir hayırlı olsun alırız.
Alırız.
Nedir Mert Bey?
<laughs>
Neye mal oldu? Nasıl bir süreç?
GoPro Hero 9 aldık arkadaşlar. Hani Hero 6'mız vardı. Sizlere daha iyi görüntüler çıkartabilmek için ses kalitesi falan derken bu kamerayı tercih ettik. İnşallah sizlere güzel çekimlerle devam edeceğiz. Tabii ki Bu süreç içerisinde anlatacaklarımız var. Ne olacak? Mesela şu an üniversitelerimiz artık açılıyor ve Mehmet,
Evet. Ben şehir değiştireceğim arkadaşlar.
evet, o şehir dışına çıkacak. Ben Kayseri'deyim arkadaşlar. Ben de burada okuluma devam edeceğim. İnşallah Allah nasip ederse o oradan çekmeye çalışacak. Ben de buradan çekmeye çalışacağım. Bir şekilde sizleri gene boş bırakmadan eğlenceli, güzel vakitler geçebileceğiniz bir videolar hazırlayacağız.
Evet. Evet.
Tabii ki bu dönemde aksamalar oldu. Birkaç da olmaya devam edebilir. Kusura bakmayın, şimdiden özür diliyoruz. Bizi mazur görün. Biz şimdi işte üniversite işleri falan olunca biraz yoğunluktan çekemedik. Bir de şu an ay sonuna doğru yeni araçlar gelecek. Bakalım test araçları Seat'la, Volkswagen'le görüşmelerimiz sürüyor. İnşallah onlar da olursa güzel videolar geleceğini düşünüyoruz.
İnşallah. Evet, şöyle Polo'nun iç kısmından başlayalım. Şöyle söyleyeyim Mert, gerçekten ben bu aracı almadan önce kafamda büyük soru işaretleri vardı. İşte Polo alıyoruz. Sonuçta B segmenti bir araç. Bahsettiğim üzere B segmenti bir araç alıyoruz ama içerisinin gayet geniş olduğunu söyleyebilirim. Bu araç Comfort Line pakete sahip. Bu araçta en büyük eksik nedir diyecek olursanız bence hız sabitleyicisi ve yan koltuğun derinlik, yükseklik ayarı olacaktır. Çünkü yanda oturan insanın da konforunun düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum bu araçta, yani B segmenti bir araçta orta paket sahip olduğumuz Polo'da. Evet, şöyle Polo'nun sürüş dinamiklerine gelecek olursak kendisi drive modunda vitesleri gayet erken atıyor. Mesela gördüğünüz gibi 45 oldu. İşte 5. vitesteyiz. 50 oldu. 6'ya attı. Yani bunu şehir içi sürüşte yakıt ekonomisi sağlamak amaçlı vitesleri erken atıyor ve şu anda da görmüş olduğunuz üzere Sailing mod var bu araçlarda. Nedir Sailing mod? İşte aracı rolanti devrine getiriyor ve araç vitesi de tutmuyor. Siz belli bir süre gaza dokunmadıkça, frene dokunmadıkça. Siz ne zaman ki gaza dokundunuz o zaman vites ibaresini orada görebilirsiniz. Drive 5 diye. O zaman vitesi alıyor. Ama Sailing mod dediğimiz şey de sadece D yazıyor orada ve araç rolanti devrinde hazır bekliyor. Yakıt tüketimine gelecek olursak şu anda 7,5'larda geziyoruz. Yani dikkat etmiyoruz şu anda. Normal şehir içerisinde hız sınırlarına uyarak gidiyoruz. Ve hani 7 litrelerde şu an, daha yeni de çıktık yola. Yolun sonunda, yani yıkamacıya vardığımızda da gösteririz bunları. 7.2 böyle gidiyor. Şu anda hafif mesela bir yokuş çıkıyoruz. Gazın boyu biraz uzun arkadaşlar. Yani bastığınız zaman vites düşürmüyor veyahut da hızlanamıyor. Torku düşük çünkü. 175 tork var bu araçta ama şöyle bir tık daha zorladığınız zaman mesela vites küçülttü şu an görmüş olduğunuz üzere. Yani gaz pedalı bu araçta tork düşük olduğu için biraz daha uzun.
Diğer araçlara nazaran. Bunu söyleyebilirim Polo'nun sürüş dinamikleri açısından. Onun dışında sizleri hiç üzmeyecek bir motora sahip 1.0 TSI 95 beygir 175 Nm torka sahip. Evet, bu konuda da şimdi hemen Mert'e söz vermek istiyorum. O da 1.0 TSI motor, aynı motora sahip bir araç kullanıyor. Lakin o araç nedir Mert Bey?
Arkadaşlar o araç Ibiza'dır. Ibiza 2021 model incelemesini yapmıştık sizlere zaten. Motor aynı motor, lakin tek bir farkı nedir? Ibiza'larda arkalar kampana yerine disk bulunduğu için yaklaşık bir kaç beygirlik, 15 beygirlik fark var.
Evet. 15 beygirlik bir fark var. 25 Nm'lik de bir tork farkı var.
Tork var. 2, yani 110 beygir 200 aynı.
Beygir 200 Nm tork. Aslında bu motor size nereden tanıdık gelecektir? Bir önceki işte Golf'lerden, A3'lerden, Leon'lardan tanıdık gelen motorlar.
Tanıdık gelen motorlar. Ya zaten direkt bunlar aynı kategoride üretilen araçlar olduğu için zaten Volkswagen'in direkt motorunu kullanıyor aslında.
Evet. Evet.
Ama
Platformlarda MQB platform diye geçiyor bu araçların. Yani çoğu aynı platformda üretiliyor bu araçların.
tabii ki ama şöyle bir Polo'nun artısı var. Polo'ya bindiğiniz zaman bir Golf'ü en azından aratmıyor, bir Golf aracını. Lakin Ibiza'ya bindiğiniz zaman tabii ki yani bir kademe düştüğünü hissediyorsunuz.
O da nereden anlaşılıyor arkadaşlar? Ya aracın içerisinde herhangi farklı bir şey yok. Ama nedir? İşte şu malzeme kalitesinden dolayı bir tık öyle bir hissiyat olabiliyor. Ama Ibiza'nın içerisi de gayet geniş yani B segmenti bir araca göre yine.
Genişliği açısından bir sıkıntı yok ama öyle direksiyonu olsun, bilmem işte ekran kısımları, vites topuzu, el freni derken bir tık düşük kalite hissediyorsunuz.
Evet.
Ama yok ben daha böyle bastım mı gideyim anında 100, 120, 130, 150 yapayım istiyorsanız tabii ki Ibiza bir tık daha Polo'ya göre iyi diyebilirim.
Evet. Tabii ki.
Ama Polo kesinlikle hepsini karşılıyor. Yani bu motoru hiçe saymayın. Ha bilmiyorum, diğer markalarda bu motorlar 1.0 motorlar üretiliyor ama ne kadar verimli onu bilmiyorum.
Ya verim düşük Mert onlarda. Mesela işte 1.0 TCE dediğimiz Renault'da bir motor var. Şimdi adam güzelce yapıyor motoru. 90 beygirlik bir motor. Bu motorda ne yok? Ya motor var aslında ama araçta şanzıman yok arkadaşlar. Şanzıman motor ikilisinin uyumu sağlanmayınca haliyle beygirlerin biraz da dışarı kaçıyor. <laughs> Ne oluyor? Araçta verimsizlik oluşuyor. Ama Volkswagen günümüzde zaten beygir ve hani verim oranıyla bilinen bir marka. Bu konuda gerçekten Volkswagen'i takdir etmek lazım diye düşünüyorum.
Şanzımanına gelecek olursak önceden DSG insanlar çok Nasıl diyeyim, ön yargılı bakıyordu ama gerçekten Volkswagen bunları artık çözdüğünü düşünüyorum son zamanlarda.
Evet.
Artık kesinlikle düzgün kullanırsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama affedersiniz Apache gibi bir araba kullanırsanız o zaman bozulma riski artıyor.
Tabii ki. Artar.
O yüzden sakince kurallara uyarak kullandığınız zaman, ha tabii ki gerektiği yerde de gaza basacaksınız. O zaman bir sıkıntı yok zaten.
Ya orada istekleriniz zaten karşılıyor ama siz ne yapmayacaksınız? Mesela DSG'nin kullanım rehberleri var. İnternette inceleyebilirsiniz bunları. İşte ne yapacaksınız? Aracı park ederken neye alıyorsunuz? El frenini çekiyorsunuz. Ondan sonra aracın tüm yükünü el frenine bindiriyorsunuz. Ondan sonra park konumunu alıyorsunuz ki aracın şanzımanına yük binmesin, kullanım ömrü artsın istiyorsunuz.
P'ye atıyorsunuz.
Bu amaçla kullanım rehberleri de var. Bu arada arkadaş önümüze atladı. Tamamdır, yolunu da verdim.
Ama gerçekten bütün şeyler karşılayan bir araba bu Polo.
Evet, bu arada DSG vites topuzumuzda da şey var. Nedir Mert Bey?
Silikon kılıf.
Silikon kılıfımız var. DSG kılıfı.
Gözüküyor mu acaba?
İnşallah gözüküyordur. Normalde ortası krom. Ama böyle bir kılıf taktık ki DSG vites topuzları genelde güneşte kalınca yıpranıyor, yanıyor, yandan açılıyor, bir şeyler oluyor yani.
Çok yıpranıyor.
Bu arada siz de daha yeni fark ettiniz mi bilmiyorum. Start stop'a böyle tam durmadan 3-4 kilometre veyahut da 5-6 kilometre hızdayken çat diye giriyor.
Hemen çat.
Ha şöyle sizi yani şöyle nasıl diyeyim, araba irkilmiyor veyahut da arabada bir kasıntılık bir şey oluşmuyor. Lakin ne oluyor?
Sanki direkt boşaltmışsın gibi
Araç, evet, yani araç tam durmadan olunca böyle bir yani kötü hissediyorsun kendini. Öyle söyleyeyim. Ama herhangi bir araç dururken irkilme falan olmuyor. Start stop'ta 1.0 motorlarda, 1.0 motorlar biraz daha yüksek sıcaklıklarda çalışıyor diğer 1.4 ve 1.5'lere nazaran. O yüzden direkt arabada anahtarı çalıştırıp işte 1-2 saniye yol gittiğiniz, durduğunuz zaman direkt devreye giriyor. Diğer 1.4, 1.5'lerde öyle devreye girmiyor. Bunu da dipnot olarak düşeyim. Burada petrolle yıkama yeri var.
diyoruz. Şimdi geçenki videoya yorumlar gelmiş. Petrolde araba mı yıkanır, orana şampuanları veyahut da deterjan kullanıyor.
Evet.
Haklısınız arkadaşlar. Hem de dibine kadar haklısınız ama biz de işte kirli kalmasın, şey olmasın diye yapmayız ama
Ama evet. Yani zorunda olmasak zaten yapmayız ama aracı belli dönemlerde maalesef yıkamamız gerekiyor buralarda.
yoksa ondan daha kötü bir hal alacak.
Tabii ki.
O yüzden biz de böyle bir seçenek kullanıyoruz.
Evet, burada 3 tane şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yer var. Biz şöyle ortadakine girelim.
Evet arkadaşlar, Mehmet suya atacak.
Evet arkadaşlar, şu anda diskler biraz sıcak, o yüzden lastiklere çok tutmayacağım. Tepeden başlıyorum.
Premiumbeat.com.
Evet arkadaşlar, Mehmet arabayı suyu tuttu. Şöyle arabayı biz de geriye alalım. Şu ağacın altına alalım. Burada da kurulayalım. Tamamdır. Yani şu olaydan bahsediyor. N'yi alıp el frenimizi çekiyoruz. Frenden ayağımızı çekip tekrar frene basıp P'yi atıyoruz. Çünkü bütün yükü el frenine bırakmış oluyoruz. Şimdi de kurulamasına geçelim. Bir maşallah alırız. Gayet güzel oldu. Yani hızlı bir yıkama yaptık. Yaklaşık bir 15-20 dakika içerisinde yıkandı, kurulandı. Yani tertemiz oldu. Tabii ki bakın mesela arkadaşlar şuralardan sular akmaya başlamış. Onlar da bir gittiğimizde hemen veyahut da hemen şimdi bir silelim sizlerle beraber. Onlar önemli. Yoksa leke yapar. Şuradan bir bezimizi alalım.
Mert Bey ayna altı mı akmış?
Evet. Şuralar akıyor genelde.
Arkadaşlar bu araba yıkayıcılarının korku rüyası ayna altı akışı.
Bakın. Şuralar akıyor.
Yani.
Buraları silmezseniz veyahut da buradaki kulpların altları hep leke.
Bir hava tabancamız olsa şöyle güzel olur.
Aynen o güzel olur. Mesela şuranın içi gene bura bakın.
Evet. Foşur foşur aktı arkadaşlar.
Mesela şöyle buraları da silersek bir sıkıntı
Olmaz.
Evet, güzel oldu. Evet Mehmet Bey, bugünkü videomuz bu kadar mıydı?
Bu kadar olsun. Zaten ayrıyeten bir polo sürüşü gelir Polo'nun. Yani inceleme babında. Bu da böyle güzel bir video olduğunu düşünüyorum Mert. Görüntüsü de gayet hoş. Arkadaşlar da Polo'nun en çok hangi rengini seviyorlarsa onu belirtsinler. Kendilerine iyi bakmayı unutmasınlar. Lakin unutmayacakları birkaç şey daha var. Nedir? Abone olmak, yorum atmak ve like butonuna basmak. Arkadaşlar bunları unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.